D vitamini insan vücudu için hayati öneme sahip olan bir vitamin türüdür. Bu vitamin genellikle güneş vitamini olarak da bilinir. Çünkü vücut güneş ışığına maruz kaldığında cilt tarafından sentezlenebilir. D vitamini, kalsiyum ve fosfor gibi minerallerin vücut tarafından emilimini düzenleyerek kemik sağlığı üzerinde önemli bir rol oynar. Peki D vitamini eksikliğinde vücutta ne gibi belirtiler olur? Hangisi daha çok önemsenmesi gerekir? Buna yol açan etmenler nelerdir? Bu eksikliği nasıl gideririz? Sizlerin sağlığına katkısı olacak önemli bilgiler vermek istiyoruz. Öncelikle D vitamini eksikliği nedir? D vitamini eksikliği, bireyin sağlıklı kalabilmesi için yeterli düzeyde D vitamini almadığı anlamına gelir. Eksikliği şiddetli semptomlara sebep olan D vitamini vücutta farklı fonksiyonların gerçekleştirilmesi amacıyla kullanılır. Kemiğin temel yapılarından biri olan kalsiyumun emilmesi için D vitaminine ihtiyaç vardır. Zira D vitamininin sinir sistemi kaslarının çalışabilmesi ve bağışıklık sisteminin aktif kalabilmesinde önemli bir rolü bulunmaktadır. Vücudun gereksinim duyduğu D vitamini miktarını 3 yolla alabilmek mümkün. Bu yollardan birincisi cildin D vitamini kendisi üretmesi, ikincisi diyet ve üçüncüsü ise vitamin takviyesi. Güneş ışınlarına maruz kalındığı takdirde D vitamini ciltte doğal yollarla sentezlenmektedir. Ancak güneş ışınlarına aşırı düzeyde maruz kalmak ciltte erken yaşlanmaya ve kansere sebep olabildiği için birçok kişi diğer alım kaynaklarını tercih etmektedirler. Vücudun D vitamini ihtiyacı yaş ve dönemlere göre farklılık göstermektedir. Yaş ilerledikçe vücudun alması gereken D vitamini miktarı artar. D vitamini eksikliği toplumda sıkça olarak görülen bir sorundur. Bu sebeple de bireylerin kan seviyelerini normal düzeye getirmesi için vitamin takviyesi gerekmektedir. Ancak bu konuda dikkatli olmak ve fazla vitamin almaktan uzak durmak her zaman önemlidir. Çünkü çok yüksek derecedeki D vitamini seviyeleri vücuda ek fayda sağlamakla birlikte aksine çeşitli sağlık sorunlarına yol açabilmektedir. Peki, D vitamini eksikliği neden olur? Önemli bir sorunun cevabı. Genellikle güneş ışığından yeterince faydalanamamak, beslenme yetersizlikleri ve bazı sağlık sorunlarıyla eksiklik yaşanmasına yol açar. D vitamini eksikliğinin nedenleri şunlar olabilir. Güneş ışığından yeterince faydalanamamak. Özellikle kapalı alanlarda fazla zaman geçirmek, güneş ışığına maruz kalmayı azaltır. Yüksek enlemlerde yaşayan kişiler yıl boyunca yeterince güneş ışığı alamazlar.
Cilt rengi. Koyu ten rengine sahip kişilerde cilt daha fazla melanin içerir. Melanin güneş ışığını emerek D vitamini üretimini azaltır. Yetersiz beslenme. Yağlı balıklar, yumurta sarısı, güçlendirilmiş süt ürünleri gibi D vitamini açısından zengin gıdaların yeterince tüketilmemesi eksikliğe yol açar. Böbrek ve karaciğer hastalıkları. Bu organlar D vitamininin aktif formuna dönüştüğünde rol oynar. Böbrek veya karaciğer fonksiyon bozuklukları bu süreci olumsuz etkileyerek eksikliğe yol açar. Genetik faktörler. Bazı genetik durumlar vücudun D vitamini metabolizmasını etkileyerek eksikliğe yol açabilir. Obezite. Vücut yağları D vitaminini depolayabilir ancak bu depolanma süreci dolaşımdaki D vitamini miktarını azaltabilir. Bu faktörlerin D vitamini seviyelerini olumsuz etkileyebilir. Bu nedenle düzenli sağlık kontrolleriyle D vitamini seviyelerinin izlenmesi ve gerektiğinde doktor önerisiyle takviye alınması gerekmekte. Ve şimdi gelelim. D vitamini eksikliği belirtileri nelerdir? Lütfen detaylara çok dikkat edin çünkü önemli bilgiler sizlere aktarmak istiyoruz. D vitamini eksikliği belirtileri arasında kemik ve kas ağrıları, yorgunluk, halsizlik, bağışıklık sisteminde zayıflık, saç dökülmesi, cilt problemleri gibi semptomlar yer alır. D vitamini eksikliği belirtileri genel olarak madde madde şunlar: kemik ve kas ağrıları, yorgunluk ve halsizlik, bağışıklık sistemi zayıflığı, saç dökülmesi ve cilt problemleri, diş ve diş eti problemleri, depresyon ve ruhsal bozukluklar. Evet, şimdi detaylandırmak istiyoruz. Kemik ve kas ağrıları. D vitamini vücudun kemik sağlığı ve kas fonksiyonu için temel bir ögedir. Düşük D vitamini seviyeleri söz konusu olduğunda kas kaybı, kaslarda zayıflama ve kas ağrısı görülebilir. Kemikler güçsüzleşir, kemik yoğunluğu azalır ve daha zayıf hale gelir. Kemik yumuşaması gibi problemler ortaya çıkar. Kas kütlesi ve gücü zayıfladıkça düşme riski artırabilir. D vitamini eksikliği yaşayan kişilerin alt sırt bölgelerinde ağrılar meydana gelebilir. Yorgunluk ve halsizlik. Kronik yorgunluk ve halsizlik düşük D vitamini seviyeleriyle ilişkilidir. D vitamini yeterli olmayan bireylerde enerji düşük olur. Sürekli yorgunluk meydana gelebilir. Düşük enerji seviyesi günlük aktivitelerin zorlaşmasına ve genel yaşam kalitesinin düşmesine yol açabilir. Bağışıklık sistemi zayıflığı. D vitamini doğuştan ve adaptif bağışıklık tepkisini düzenleyebilir. D vitamini eksikliği artan otoimmünite ve enfeksiyona karşı artan duyarlılıkla ilişkilidir. D vitamini eksik olduğunda bağışıklık sistemi zayıflayabilir ve sürekli hastalık yaşamaya daha açık hale gelirsiniz.
D vitamini etkili antibiyotiklerin ortaya çıkmasından önce de kullanılmaktaydı. Tüberküloz gibi enfeksiyonları tedavi etmek için hastalar sanatoryumlara gönderiliyordu. Bu sanatoryumlarda hastalığı yok ettiği düşünülen güneş ışığına maruz kalma işlemi yapılıyordu. Zengin bir D vitamini kaynağı olan Morino karaciğeri yağı ise enfeksiyonlara karşı korumayı artırmak için kullanılmaktaydı. Bir başka belirtisi saç dökülmesi ve cilt problemleri. D vitamini eksikliğinde görülen hastalıklar arasında saç dökülmesi de bulunmakta. Saç foliküllerinin büyümesini olumsuz etkileyen D vitamini eksikliği, saç büyümesinde azalmaya ve mevcut saçların erken dökülmesine yol açar. Düşük D vitamini seviyeleri farklı yaygın bir saç dökülmesi hastalığına yol açabilir. Erkek tipi kellik veya kadın tipi saç dökülmesi olarak da bilinmektedir. Ayrıca alopesi areata isimli hastalık da meydana gelebilir. Bu hastalık, bağışıklık sisteminin yanlışlıkla saç foliküllerine saldırmasına neden olan otoimmün bir durumdur. D vitamini yeni saç foliküllerinin oluşmasında rol oynar. Yeni foliküller saçın kalınlığını korumaya ve mevcut saçların erken dökülmesini önlemeye yardımcı olur. Bu nedenle yeterli miktarda D vitamini almak saç büyümesini ve güçlenmesini sağlayabilir. Bir başka belirtisi diş ve diş eti problemleri. Dişler mineralleşmiş organlardandır. Alveolar kemikle çevrili 3 farklı sert doku tarafından oluşturulmuştur. Bu dokular mine, dentin ve sementtir. Dişlerin mineralleşme süreci iskeletin mineralleşmesiyle paralel olarak gerçekleşir. Mineral metabolizması bozulduğunda kemik dokusunda olduğu gibi diş dokusunda da bozulmalar meydana gelebilir. D vitamini eksik olduğunda raşitik diş olarak bilinen zayıf minerallere sahip bozuk dişler ortaya çıkabilir. Bu dişler kırılmaya ve çürümeye yatkın olabilir. Bir başka önemli belirtisi depresyon ve ruhsal bozukluklar. D vitamini bağışıklık düzenleyici, nöroprotektif ve nörotrofik özelliklere sahiptir. D vitamini eksikliğinde depresyon ve diğer ruhsal bozuklukların semptomları artabilir. Bazı çalışmalar D vitamini eksikliğinin depresyon ve anksiyete semptomlarını artırdığını öne sürse de bu ilişkiyi tam olarak kanıtlayan kesin kanıtlar henüz ortaya konmamıştır. Peki D vitamini nelerde bulunur? Bu bitkileri, bu besinleri lütfen tüketmeye özen gösterin. Sağlığınız için oldukça büyük faydası olacak. Vücudun ihtiyacı olan D vitamini en önemli kaynağı olan güneş ışınları demiştik. Bunun dışında somon, uskumru ve sardalya gibi yağlı balıklar, kırmızı et ve karaciğer, tavuk ciğeri, yumurta sarısı, peynir ve tereyağı gibi süt ve süt ürünleri, maydanoz, ısırgan otu, kahvaltılık tahıllar D vitamini alınabilecek gıdalardır.
Evet, sıcak yaz günlerinde öğlen güneşine uzun süre maruz kalmanın negatif etkileri olabileceği için sabah ve öğleden sonraki saatlerde gün ışığına çıkmak iyi olur. Güneş ışığı gereksinimi kişilerin ten rengine, yaşına ve güneşlenme şekline göre değişiklik gösterebilir. Deri rengi koyu olan kişilerin yeterli D vitamininin deride oluşabilmesi için özellikle kış aylarında daha uzun süre güneş ışığına ihtiyacı bulunmaktadır. Videomuzun başkalarına yarar sağlayabilmesi için lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.